Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 5 Mart 2021 Cuma günkü 10 numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Son olarak 1 Mart'ta çıkan sonuçlara baktığımızda 4, 6, 7, 11, 16, 17, 20, 25, 26, 28, 31, 33, 35, 37, 40, 43, 50, 55, 64, 73, 74 ve 75 sayıları çıktı. 10 bilen bir kişi 245.561 TL ikramiye kazandı. Ankara Pursaklar'dan oldu bu kişi. 9 bilen 34 kişi, kişi başına 3785 TL 90 kuruş ikramiye kazandılar. 8 bilen 695 kişi 231,5 TL. 7 bilen 6611 kişi 46 TL 20 kuruş. 6 bilen 40.445 kişi 7.95 ve hiç bilemeyen 61.436 kişi de 7 TL 30 kuruş ikramiye kazandılar. Sizlere önermiş olduğumuz tahminlere baktığımızda birler basamağından 3 tane sayı çıktı ve bu 3 sayıyı biz de doğru bildik. 4, 6 ve 7 sayısının gelebileceğini söylemiştik. Dediğimiz gibi de oldu. Onlar basamağından da yine 3 tane sayı geldi. 11, 16 ve 17. Biz de bu sayıları yine doğru tahmin ettik. Aslında daha fazla sayı bekliyorduk onlar basamağından ama 3 tane sayı geldi. 20'ler basamağından 20 ve 28 sayılarını bildik. Diğer gelen sayılar 25 ve 26 oldu. 25 ve 26'yı hiç beklemiyordum açıkçası. 30'lar basamağından sadece 33 sayısını doğru tahmin edebildik. 40'lar basamağından çok fazla sayı geleceğini düşünmüyorduk. 2 tane sayı geldi. Düşündüğümüz gibi iki sayıyı da yine doğru tahmin etmiş olduk. 50'ler basamağında yine yanıldık. 50 ve 55 sayıları geldi. 50 tekrar etti. Bir çekiliş önce de gelmişti. 55 sayısında tahminlerimizde yer vermemiştik. 60'lar basamağından da çok fazla sayı beklemiyorduk. Dediğimiz gibi de oldu. Bir tane sayı geldi. O da 64 sayısı oldu.
70'ler basamağından da 3 tane sayı geldi. 73'ü doğru bildik. 74 yine tekrar etti ve 75 sayısı geldi. Toplamda 12 tane tahminimiz doğru gelmiş oldu değerli arkadaşlar. Her zamanki gibi genel sonuç tablosuna baktığımızda Mart ayının ilk çekilişi gerçekleşti ve 16 sayısı tekrar eden bir sayı oldu. Tekrar edeceğini zaten düşünüyorduk 16'nın. Bunun dışında yine 37 sayısı tekrar eden bir diğer sayı oldu. 50 sayısı yine tekrar eden bir diğer sayı oldu. Ve 74 sayısı tekrar eden sayı oldu. Toplamda 4 tane sayı tekrar etmiş oldu. Yine baktığımızda birler basamağından 3 tane sayı geldi. Onlar basamağından da yine 3 tane sayı çıktı. 20'ler basamağından 4 sayı. 30'lar basamağından yine 4 sayı geldi. 40'lar basamağından 2 sayı. 50'ler basamağından da yine 2 sayı geldi. 60'lar basamağından tek sayı ve 70'ler basamağından da 3 tane sayı çıktığını görüyoruz 1 Mart'taki çekilişte. Her zamanki gibi 1 ile 40 arası ve 41 ile 80 arası duruma baktığımızda son çekilişte 1 Mart'ta 15 tane sayı 1 ile 40 arasında geldiğini görüyoruz. Sadece 7 tane sayı 41 ile 80 arasında gelmiş değerli arkadaşlarım. Bundan bir çekiliş önce de tam tersi olmuştu hatırlayacağınız üzere. Bakalım 5 Mart Cuma günü nasıl olacak? Eğer böyle giderse sanki 5 Mart'ta 41 ile 80 arasında daha fazla sayı gelebilir. Ya da bizim gibi böyle düşündüğümüzü düşünüp ters köşede yapıp yine 1 ile 41 arası mı daha fazla sayı çıkaracaklar. Hep birlikte göreceğiz. Sizlere her zaman tavsiye ettiğim gibi kuponlarınızı 1 ile 40 arasına kadar yapın ve yine diğer kuponlarınızı da 41 ile 80 arası oluşturmaya bakın derim ben. Ve yine tek çift durumuna da baktığımızda 1 Mart'ta 12 tek sayı, 10 tane de çift sayı geldiğini görüyoruz.
Daha çok tek sayı geleceğini düşünmüştük. Çünkü bir tek bir çift, bir tek bir çift gibi gidiyor. Şu ana kadar son 6 çekilişte böyle oldu. 8 Şubat'tan bu yana 8 Şubat'ta ikisi de eşit gelmişti. Ondan sonra bakın bir çift, bir tek fazla, bir çift, bir tek fazla, bir çift, bir tek fazla diye gidiyor. 5 Mart Cuma günü de 10 tane tek, 12 tane çift sayı gelebilir değerli arkadaşlarım. Bakalım dediğimiz gibi olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Bildiğiniz üzere analizlerimizi artık genişlettik. Hem son rakamlara göre hem de basamaklara göre yapıyoruz. Şubat ayını da geride bıraktık. Mart ayının ilk çekilişinde son rakamı birlerden 2 tane sayı gelmiş. İkilerden hiç sayı çıkmamış. Yani 2, 12, 22, 32, 42, 52, 62 ve 72'den hiç sayı gelmemiş. Üçlerden 3 sayı, dörtlerden de yine 3 sayı çıkmış. Beşlerden 4 tane sayı gelmiş. Altılardan 3 sayı, 7'lerden de yine 3 sayı gelmiş. 8'lerden 1 sayı, 9'lardan da hiç gelmemiş. 10'lardan da 3 sayı gelmiş. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar 9'ları zaten es geçiyorum. 9'ların çok fazla çıkmadığını artık hepimiz biliyoruz. 5 Mart'ta 1-2 tane 3 tane en fazla gelir diye düşünüyorum 9'lardan. Ancak 2'lerden ve 8'lerden daha fazla sayı gelebilir diye düşünüyorum. Özellikle 2 ve 8'lerden 4 tane 5 tane sayı çıkabilir bu iki gruptan. Kuponlarınızı yaparken ya da 2-3 sayı arasında kalırsanız hangi sayıyı yazayım diye sonu 2 olan ve sonu 8 olan sayıları tercih etmenizi öneriyorum sizlere. Yine basamak olarak da baktığımızda az önce belirtmiştik. 60'lardan bir tane sayı geldi. 5 Şubat'taki Cuma günkü çekilişte 60'lardan da yine en az 3 tane 4 tane sayı gelebilir. Çünkü genelde bir çekiliş önce az çıkan sayı Bir sonraki çekilişte daha fazla geliyor. Onlardan da tabii ki beklentim yüksek. Şubat ayında bildiğiniz üzere onlar çok az gelmişti. Mart ayında onların döküleceğini söylemiştik. Hala aynı düşüncedeyim. Onlar basamağından yine en az 3 sayı, hatta 4 sayı, 5 sayı, 6 sayı bile gelirse onlardan şaşırmayacağım değerli arkadaşlarım. 40'lar basamağı Şubat ayında çok fazla geldi. O yüzden 40'lar basamağından çok fazla sayının geleceğini yine ben düşünmüyorum. Gelirse 1-2 sayı gelecektir yine 5 Şubat'ta değerli arkadaşlarım. Bildiğiniz üzere bir de genel olarak hangi sayı hangi ayda ne kadar çıkmış diye bunun da istatistiğini tutuyoruz. Bir önceki videomda sizlerle paylaşmayı unutmuştum bunu. Şubat ayında en fazla bir kez çıkan sayılar mevcut ya da hiç çıkmayan sayılar, toplamda 25 tane sayı. Bakın bu 25 sayıdan 1 Mart'ta gelenlere baktığımızda 4 sayısı geldi, 6 sayısı geldi, 11 geldi, 16, 17 geldi, 28, 33, 43 ve 73 sayısı geldi bu 25 sayıdan. Yani 9 tane sayı 1 Mart'taki çekilişte geldi. Yine ben dediğim gibi bu 25 tane sayıdan Mart ayında geleceğini düşünüyorum. En az 3 tane 2 defa bu sayılar çıkacaktır değerli arkadaşlarım. Sizler isterseniz yine bu 25 sayıdan da kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ya da bu çıkan 9 tane sayıyı çıkartıp yine 16 sayı içinden de kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Her videomda bu sayılar içinden yine kaç tane sayı çıktığını sizlere göstereceğim. Tahminlerimize geçtiğimizde her zamanki gibi birler basamağından sayıların analizine baktığımızda 4, 6 ve 7 sayısı son çekilişte çıktı. 1 ve 5 sayısı da sondan bir çekiliş önce çıkmıştı. 8 ve 9 sayıları da 2 çekiliştir çıkmıyor. 3 sayısı 3 çekiliştir çıkmıyor. 2 sayısı da 5 çekiliş olmuş çıkmayalı.
Birler basamağından beklemiş olduğum sayılar 2, 3, 4 ve 6 sayıları olacak. Özellikle 2 sayısının geleceğini düşünüyorum. Ve yine 4 ve 6 sayısından biri ya da ikisi de tekrar edebilir diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Onlar basamağına geldiğimizde 11, 16 ve 17 sayıları son çekilişte çıktı. Ayrıca 16 sayısı son 2 çekiliştir çıkıyor. 15, 18 ve 19 sayıları da 2 çekiliş olmuş çıkmayalı. 14 sayısı 3 çekiliştir çıkmıyor. 12 sayısı 6 çekiliş olmuş çıkmayalı. 13 sayısı ise 9 çekiliştir çıkmıyor. 10 sayısı da tam 15 çekiliş olmuş çıkmayalı. Bu hafta yine onlar basamağından beklentim yüksek. En az 4-5 tane, hatta 6 tane bile sayı çıkabilir diye düşünüyorum. Beklediğim sayılar 10, 11, 12, 13, 16 ve 17 sayıları. Özellikle 12 ve 13 sayısından birinin ya da ikisinin de geleceğini düşünüyorum. Bunların dışında 11, 16 ve 17'den bir tanesi tekrar edebilir ve artık 10 sayısının da çıkmasını bekliyorum. 15 çekiliş oldu. 10 sayısı Mart ayı içinde kesinlikle gelecektir ama bakalım 5 Mart'ta mı gelecek, hep birlikte göreceğiz değerli arkadaşlarım. 20'ler basamağına geldiğimizde 20, 25, 26 ve 28 sayıları son çekilişte çıktı. 22 sayısı 3 çekiliştir çıkmıyor. 23, 27 ve 29 da 4 çekiliş olmuş çıkmayalı. 24 sayısı 5 çekiliştir çıkmıyor. 21 sayısı da tam 6 çekiliş olmuş çıkmayalı. 20'ler basamağından beklediğim sayılar 21, 23, 24, 27 ve 28 sayıları olacak. Özellikle beklediğim sayılar 21, 23 ve 27 sayılarıdır. 20'ler basamağından tekrar edebilecek bir sayı var ise de o da 28 sayısının yine ben tekrar edebileceğini düşünüyorum değerli arkadaşlarım. 28 tekrar edebilir yine.
30'lar basamağına geldiğimizde 31, 33, 35 ve 37 sayıları son çekilişte çıktı. 37 sayısı son iki çekiliştir üst üste çıkıyor. 30, 32, 38 ve 39 sayıları da son çekilişten bir çekiliş önce çıktı. 34 sayısı 3 çekiliştir çıkmıyor. 36 sayısı da tam 5 çekiliş olmuş çıkmayalı. 30'lar basamağından beklediğim sayılar 32, 33, 34, 36 ve 38 sayıları olacak. Son çekilişte gördüğünüz üzere hep tek sayı çıktı. Bu çekilişte çift sayıların geleceğini düşünüyorum. Yine tekrar edebilecek bir sayı var ise o da 33 sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız 33 sayısını da kuponlarınızın bazılarına yer veriniz. 40'lar basamağına geldiğimizde 40 ve 43 sayıları son çekilişte çıktı. 42, 44 ve 49 sayıları da sondan bir çekiliş önce çıktı. 41, 46 ve 47 sayıları 2 çekiliştir çıkmıyor. 48 sayısı 4 çekiliş olmuş çıkmayalı. 45 sayısı ise tam 6 çekiliş olmuş çıkmayalı. 40'lar basamağından yine çok fazla sayı beklemiyorum değerli arkadaşlarım. Bildiğiniz üzere Şubat ayında 40'lar dökülmüştü. Mart ayında duracaktır diye düşünüyorum. En fazla ya da 2 sayı gelebilir 40'lardan. 43 sayısı yine tekrar edebilir diye düşünüyorum. Yine gelirse 45, 48 veya 49'dan biri gelebilir diye düşünüyorum. 50'ler basamağına geldiğimizde 50 ve 55 sayıları son çekilişte çıktı. 50 sayısı aynı zamanda son iki çekiliştir çıkıyor. 53 sayısı da sondan bir çekiliş önce çıktı. 56 ve 59 sayıları da iki çekiliştir çıkmıyor. 51 ve 52 sayıları da tam 4 çekiliş olmuş çıkmayalı. 58 sayısı 6 çekiliştir çıkmıyor. 57 sayısı 7 çekiliş olmuş çıkmayalı. 54 sayısı ise tam 9 çekiliş olmuş çıkmayalı. 50'ler basamağından beklediğim sayılar 51, 52, 54, 57 ve 58 sayıları olacak. Özellikle 51 ve 52'den bir tanesinin kesinlikle geleceğini düşünüyorum. Aynı anda ikisi de gelebilir. Benim 50'ler basamağından beklediğim sayılar bu şekilde değerli arkadaşlarım.
60'lar basamağına geldiğimizde 64 sayısı son çekilişte çıktı. 62, 67 ve 68 sayıları da sondan bir çekiliş önce çıktı. 60 sayısı 2 çekiliştir çıkmıyor. 61 ve 69 sayıları da 3 çekiliştir çıkmıyor. 65 sayısı 4 çekiliş olmuş çıkmayalı. 63 ve 66 sayıları da tam 13 çekiliş olmuş çıkmayalı. Değerli arkadaşlarım, 60'lar basamağından artık 63 veya 66'dan birinin geleceğini düşünüyorum. Ve yine tekrar edecek bir sayı olursa da 64 sayısı benim en güvendiğim tekrar edebilecek sayılardan bir tanesi. 64 sayısı tekrar edebilir diye düşünüyorum 5 Mart'ta ve yine 65'te beklediğim diğer bir sayı. 70'ler basamağına geldiğimizde 73, 74 ve 75 sayıları son çekilişte çıktı. 74 sayısı son 2 çekiliştir çıkıyor. 70, 71, 77, 79 ve 80 sayıları da sondan bir çekiliş önce çıkmıştı. 76 sayısı 5 çekiliş olmuş çıkmayalı. 72 ve 78 sayıları da tam 6 çekiliş olmuş çıkmayalı. 70'ler basamağından beklediğim sayılar 72, 73, 76 ve 78 sayıları olacak. Özellikle 72 sayısının geleceğini düşünüyorum. Ve yine tekrar edecek sayı olursa da 73 sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. Yine 76 ve 78'de beklediğim diğer sayılar olacak. Her zamanki gibi çıkmayanlar kuponunuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. Son çıkmayanlar kuponunda 4 tane sayı gelmiş idi. Yine en az 6 çekiliş ve daha fazla çekiliştir çıkmayan sayılardan oluşuyor. Toplamda 12 tane sayı çıktı. Bu sayılar 10, 12, 13, 21, 45, 54, 57, 58, 63, 72 ve 78 şeklinde. Bu sayılar içinden de yine karıştırıp kuponlar yapabilirsiniz. Yine sizler için hazırlamış olduğum örnek kuponlarımıza baktığımızda 2, 12, 13, 17, 21, 27, 36, 51, 64 ve 72 birinci kuponum. Bu kupondaki sayılara güveniyorum değerli arkadaşlarım.
Sizler de vermiş olduğum kuponlarımın aynısına oynayabilir ya da içlerinden karıştırıp oynayabilirsiniz. Vermiş olduğum tahminlerden yapmış olduğum kuponlarımdır bunlar. İkinci kuponum 3, 4, 11, 12, 23, 28, 32, 34, 52 ve 65 şeklinde. Üçüncü kuponum 4, 6, 10, 12, 13, 24, 33, 38, 57 ve 58 şeklinde. Dördüncü kuponum 43, 45, 48, 54, 64, 65, 66, 72, 73 ve 78 şeklinde. Beşinci ve son kuponumda 2, 3, 16, 17, 21, 28, 36, 43, 63 ve 76 şeklinde oluşuyor. Ben hepinize bol şans diliyorum. Bizlere Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimiz 10 numara tahminler, birleşik olarak yazdığınızda çıkıyoruz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.